Pazara attım pazara.
Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte U R F modunda bot lane'de CAİTLYN oynayacağız. Hop anam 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 ne yapıyor lan, ne yapıyor lan? Oba oba oba. Tamam. Aldı bizi, neyse. Video girer girmek ölmekte. Girer girmek ölmek. Ne güzel cümle anasını satayım. Girer girmez ölmek de büyük bir başarı bence. Önce bombardıman topunu çıkacağız.
Altı olayım da iki ve bir alırım ya.
Ardından traktörün gece kılıcı, ardından gecenin kıyısı, ardından fırtına biçen, sonra civa yatağını yapıyoruz ve içinden geçmeye çalışıyoruz. Tabi rakip bizim içimizden geçmezse. Hemen değişik bir başlangıç oldu ya. Bir üç.
Yazgan abi yardım gel, kurbanın olayım.
Yazgan abi, Wukong bizi bir gankle abi.
Tokatlanıyoruz.
Bizi bir gankle abi.
Gel Furki. Gel kankam, gir bunlara. Gir, tokatlarız.
To- aldık aldık rahat.
İrelia, İrelia, öncelikle İrelia. İrelia.
Tamam şunu aldık, gel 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 rahat ol.
Aa! Oh yes.
Hadi çok iyi bak şu an.
Konga gerek kalmadı şu an. Yazgan abi de boşa çağırdık oğlum, adamı da işinden et.
Aynen. Tamam Yazgan abi. Abi sen gelmene gerek yok abi. Artık CAİTLYN çünkü var.
Hakkını helal et abim. Ay kaç Furkan.
Gel kanki, çok sert geliyorlar şu an. Hissettim yani birazcık.
Oy ha yes İrelia.
Hemen bombardıman topunu alabiliyorum.
<laughs>
Ben bir base atıp geliyorum kanki.
At gel koş.
Hadi be.
Seri bir şekilde.
Dalga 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 dalgalanıyor. Oha be oğlum. O nasıl hasar?
Ee, arkadaşımıza tekrar hatırlatıyoruz.
Yazgan abi gelirsen biz ikimiz alırız.
Ezan okunuyor.
Ha, tövbe estağfurullah.
Müziğin sesini birazcık kısalım.
Yani.
<laughs> Bekle geliyorum.
Aa, bunlar beni yiyecek galiba ha.
Anlanan.
Onlar seni var ya kötürüm eder orada. Sen niye girdin? Bekle. Aa, Wukong geliyor.
Gel gel.
Evet, kurtarıcımız geliyor.
Ha, Wukong geliyor. Bay, Bay Wukong. Evimize gelip acaba fakir Hafsgayte yapar mısınız?
Gel kanki şunu alırız alırız.
Oy oy, bu ne lan?
Aldık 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 aldık. Hop. Bir tane daha yapma.
Popoşu ne oldu? Vur bir tane daha.
Vurdum kanki. Ee, dualarımızın hero'su Wukong geldi. Allah'a şükür.
Wukong dünyanın en iyi oyuncusudur arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.
Wukong show yapacak ya Yazgan abi. Her türlü ve
Ha, Wukong
Dünya Wukong
yazdım, okuyamazsın.
ee, helal. Helal. Okudum kanki. İçimden okudum. Ayıp olmasın diye. Okuyamayanlar ayıp olmasın diye.
Ha, okey.
Yoksa biliyorum yani. Hop.
Furkan ne vurdu herif?
Kanki dur.
Girelim mi bunlara hem ultileri yokken?
Gireceğiz şimdi.
Ben girdim kanka.
Gir kanki. Hop. Ben de şöyle
Abi Demasya yok mu? Lan ölüyorum ölüyorum. Ağzıma vurdu herif.
tamam Wukong'da da ben şöyle ufak bir çaplı çalacaktım. Çalamadım. Yazgan abimizin canı sağ olsun.
Yazgan abin öldü.
<laughs> Yazgan abi öldü ama bizimle birlikte hala arkadaşlar, korkmayın.
Ya Ekon.
Ben şu an iki ve bir atıyorum bu salaklarla da biraz gerginim.
Ya bu ne be oğlum? Dur kafasını açacağım bayrağı.
Kanki gel, geleceğim Burak. Geleyim mi kanki hemen?
Dur. iki bin yedi yüz gold.
Girebilirsin.
Ben giderim ben. Sen lane'de kal. Sen lane'de kal.
Tamam ben lane'de kalıyorum, sen git.
Ben Burak'a gideceğim.
Abi.
Ben bir base atayım da kupalarını atarım.
Bak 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 nasıl vuruyor, bak bak. Geçmiş olsun galiba. Ben öldüm.
Ay bir şey diyeyim mi? Önüne geçecektim.
Aa!
Boş attım.
Ya dalgınlığıma denk geldi. Yanlışlıkla bombardıman topu aldım bir tane daha. Neyse.
Sat kanka, iptal et.
Aa, iptal ettim kanki ya.
Dalga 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 dalga.
Hemen şuraya Draktharr'ın gece kılıcı.
Allah belanı. Allah. Wukong gir abi ona. Aa, helal bir Wukong. Hadi.
Tamamdır. Seri bir şekilde.
Yazgan abi oynuyorsun bu oyunu.
Talon orada mı talon?
Hemen geldim Yazgan abi, merak etme. Beni yanına istediğini biliyorum.
Abi.
Benim gibi bir biriyle oynamak istediğini. CAİTLYN geldi hemen.
Yazgan abi dünyanın en iyi oyuncusu galiba. Chester'a geliyorum. Bir tüy çeksin o. Ben de. Adam adamsın sen ya.
Ben şu an gerginim o talonu.
Oyuncu Burak oyuncu musun?
Oyuncuyum da şu talonu almak istiyorum bir kere.
Hop.
Nerede o?
Sen düşer düşmez bir ye şöyle kankim. Aa yemiş güzel.
Yukarıda.
Aha. Gel lan.
Hop.
Ha, bu konmuş.
Kanki bir şey diyeyim bak, bunlar beni yemeye geliyor galiba. Ama hemen kule altına sığındım.
Yazgan abiyle biz geliyoruz. Yazgan abiyle geliyoruz.
Tamam gel kanki, ben buradan buradan sıkıştırıyorum diyeyim.
Yazgan abi girelim mi ona?
Hop hop. Çok kötü yaptım, çok kötü oldu. Şöyle ah çok saçma bir şekilde daldım ya.
Ha, sanki gözükmüyor. At kafası. Al. Al. Brent sendeler.
Geldim hemen. Kanki geldim, sakin. Artık CAİTLYN sizle birlikte. Helal. Kanki artık bir kuleye vurma vakti gelmedi mi ya abi?
Geldi bro.
Geliyorum oraya çabuk geliyorum, çabuk geliyorum, geliyorum, geliyorum. Helal. Aa, o talonu öldürme.
Gel gel gel, geliyor geliyor geliyor, gel şunu hemen alalım seni. Dur. Önce kuleye vur vur. Çok iyi kanki, tamam bunu aldık mı?
Ognev. Şu an haritada.
Tamam aldık. Ultiyi açtım. Güzel. ikide iki mi? Güzel. Kanki ben şimdi seriye bir base atayım, geliyorum.
Ölmeyeyim de.
Furkan gel girelim buna.
Şimdi hemen gecenin kıyısını çıkalım bir dakika. Evet. Geliyorum kanki. Bekle. Geldim. Gel gel gel, dal dal şuna dal. Üf. Abi abi abi. Talon geliyor, talon geldi.
Geliyorum o talona geldim.
Ve talon aldı beni. Seri ve güzel bir şekilde aldı.
Şu gecenin kıyısını bir çıksam kolay kolay öldüremeyecekler de.
Ya
Pasif iyi çünkü.
gecenin kıyısını çık hadi.
Ne diyormuş? Bir sonraki rakip yeteneğin önünden bir büyük kalkan ayırıyor. kırk saniye boyunca ya diyor falan filan. Hemen bir bakalım bir.
Ya kalkan kazanıyorsun oğlum işte daha ne?
Aynen öyle. Dur geliyorum.
Emasya'nın adaleti. Ay şey geliyor şey Jin Jin. Yazgan abi.
Tamam. Mid'den de güzel şey yaptık.
Dalga dalga dalga.
Hop bam bam. Güzel.
Ay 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 ay.
Kule bana odaklandı. Kötü oldu. Heh, tamam.
Yok.
Ya.
Jhin arkada. Jhin arkada.
Tam go.
Aha.
Tamam ben sıkıştırdım onu bunu. Hop. Kim aldı? Yine az. Hemen ben bir seri base atayım da. Canımız azaldı.
Kanki sanki oynuyorum la biraz.
Oynuyorsun kanki sen bakayım. beş bir iki gayet iyi gidiyorsun abi.
Şu an
Oynuyorsun valla. Abi alır mıyız? Abi alırız abi. Ya çok iyi ya. Valla harbi iyi aldım ha. Arkadaşlar övünmeyi sevmem ama sanırım dünyanın en iyi CAİTLYN oyuncusu. Ama övünmeyi sevmem dediğim gibi yani. Yazgan abi. Dur yanına geliyorum da abi. Bu beni al. Talon. Evet.
Talon kanka A D carry olduğunu tek
abi
Kanki.
atar.
herkes bak ne yapacağız biliyor musun? Talona fokus.
Aynen.
Aynen Talon fokus ya direkt.
Aha bak burada mı? Yok burada değil.
Ay ne yaptım ben? Yanlışlıkla baseden çıktım. Dalga dalga. Aha kafasına atlıyorum bu Kongo şeyin. C C C ülkücü Türk gücünün.
Atla kanki. Ben de atladım oraya bir yere.
Talon nerede? Talon nerede?
Adam ağzı. Kaçtı bile gitti.
Talon abisine gitti kanka ölmemek için.
Olabilir. Aha
Gel
Aa Talon
talon burada.
gerizekalı.
şurada.
Gel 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 gel.
Dal abi dal dal dal.
Oğlum bu Talon niye hep Allah'ına gidiyor?
Oğlum oranı nasıl? Ananı.
Ay çok kötü oynadım orayı.
Oğlum sıçra attım senin ultiden geçemedim.
Giriyoruz mu buna? Giriyoruz mu buna?
Ona gir. Gir gir gir.
Gir abi ona.
Ve ben de şöyle bir çalayım kanki seri. Kuleye de bayağı indirdim.
Burak kaç, öleceksin. Burak İrelia.
İre hop.
Xayah. İrelia Xayah.
Alır. Aa Talon geliyor, Talon geliyor,
Zıplat onu.
Al
Talon.
Talon geldi.
zıplattım.
Geliyor. Hop eridim o. Lan ben eridim. Onu satayım.
Talonu alır mıyım?
Alanı helal.
Furkan kaçman lazım oradan.
Furkan çık Furkan.
Ah be. Geri şey yapamadım.
Ya salak oğlu salak, sen ne yapıyorsun?
Sıkıntı yok.
Ha, ha yapamadım.
Arkadaşlar hemen fırtına biçen.
Yapamadım.
Çöp Jin üçte üç attı ya.
Hemen saldırı gücü.
Ya aga şey yapamadım ya o an. Anladın işte ne yapamadım be. Niye zorluyorsun beni?
Anladım anladım kanka. Yok anladım.
<laughs> E Q yapacaktım, sonra W basacaktım.
Bam bam bam.
Kalkan kazandığım için de çok vuramayacaktı falan filan, öyle bir kafa vardı.
Ekko geldim kanki, biraz sen de takılayım ya.
Baba.
Ya sonuçta çok iyi oynuyorum, her yerde oynuyorum. Bir de CAİTLYN yani.
Eko'ya bak. Art of Y C, Art of So. iki pire. Hadi be. Ay bu ne,
Ya
Oğlum
İrelia gelmiş
arkadaşlar
yardım.
buraya.
görüyorsunuz yani minyonlara falan tek atıyorum.
Aha geldi benimki. Gel lan buraya.
<laughs> Helal.
Hayvan.
Yani minyonlara tek atıyorum Caitlyn'le, görüyorsunuz. Ben çok da konuşmuyorum. Sadece oyunumu oynuyorum. İzleyin ve siz de yapın. Minyonlara tek atmak istiyorsanız.
Salak oğlu salak.
<laughs> Burak.
Oğlum.
Helal kankim. Bizi girdik.
Sanki nasıl kudurdu gördün mü?
Base'deyiz. Gördüm gördüm kanki.
<laughs>
<laughs> Sövüşmeyin beyler.
Aha geldi benimki.
Şşş.
Hop.
Oğlum
Talon bana geldi yine ya.
sövüşmeyin.
Ben sevmiyorum bunu ya. Keşke ölse.
Kes onu. Burak ne olur kes.
Kestim kestim.
Helal kanki.
Sen adamsın kankam.
Allah.
Oo iki salağa daldım araya. <laughs>
<laughs>
Dalga. Çok iyi be oğlum.
<laughs> Talon'a bak. Evet arkadaşlar, siz siz olun, asla chatten böyle küfürler yazmayın çünkü kötü bir şey yani, biliyorsunuz.
Arkadaşlar Riot Games serverlarında küfür gördüğü an banlıyor. Bunu iddia ediyorlar. Ben gerçek olduğuna şahsen inanmıyorum ama. Ben buraya sıkıştırdım bunu Yazgan abi. Alo.
Ee, Yazgan abi sanırım ne yapıyor ben de bilmiyorum.
Değil Yazgan abi değilmiş o.
Abi
Art of So kim?
Kanki Artos'u abu. Hadi be. Yapma yapma.
Gir gir onlara.
Gir gir gir. Girdim kanki, bir dakika. Hop.
Lan sen değil oğlum be.
Kanki E'ye tuttursaydım girecektim de E'yi tuttum.
Sen A P içerisin ya.
Tamam.
Hohoho. Baba bu oyunu oynuyor muyum? Oğlum bir oynamışım Furkan, oraya aldın inşallah.
Kanki ben
bu stun yedi.
aynen.
Herif kaç milyon stun yedi be.
Öldü artık. Talon doğacak talon. Abi base'e girelim talonu alalım ya.
Tamam talonda olsun, talonu alalım.
Bak base'e girelim talonu alalım. Lan oyun bitiyor. Ben öldüm onu.
Tamam.
Minyon temizleyen kim abi? Giriyoruz mu Burak?
Öldük oğlum şey bitti.
Tamam ya. Aldık. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eleştirilerinizi de yorumlarda bekliyorum.
Enes abime abone olun.
Evet, Halil arkadaşımız böyle şakalar yapıyor bazen. Herkese iyi günler.
Enes abime abone olun.